Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, sırf ama sırf bayrama özel minik bir konser vereceğim. Bayağı bir şarkı çalacağım. Bayağı demeyelim de bir üç dört tane şarkı çalacağım. Çok beğendiklerimi, sevdiklerimi çalacağım. O zaman başlayalım. İlk şarkım Kovalamacı arkadaşlar. Ee, arkadaşlar Kovalamacı şarkısını şeyden e, biliyor olabilirsiniz. Benim YouTube'daki ilk ama ilk piyano e, çalma videomda bulabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada e, en çok izlenenler serisinde birinci sırada jimnastik videosu var. Tekrar jimnastik videosunu istiyorsanız bu videoya bir like, kanalıma abone ve onu demiyorum. Bu videoya bir like, tabi beğenirseniz de. Arkadaşlar bu videoya beş like gelirse beş. beş like gelirse jimnastik videosunu çekeceğim. Bakalım istiyor muyuz? Instagram'a da yazabilirsiniz. Azra Zuhre Unal YouTube. O zaman hadi başlayalım. O zaman diğer şarkımıza geçelim. Arkadaşlar bu arada bu şarkı bitti. Diğer şarkıya. Arkadaşlar şimdiki şarkımı da e, bir önceki yüklediğim videodan bulabilirsiniz. Ten Little Indians, Minik Kızılderililer. O zaman hadi başlayalım. O zaman diğer şarkıya, bu da bitti. Arkadaşlar bu arada bu son şarkım. En favori üçlü şarkımı yazdım. Daha fazla favorim ay, var arkadaşlar. Ama size şunu yapmak istiyorum. Bunu hep yapmak istemişimdir. Videoda çekerim. Arkadaşlar bu arada A S M R yani rahatlatıcı video istiyorsanız e, çekebilirim isterseniz. E, çekmem için de yine beş like istiyorum. Belki A S M R için üç like da alabilir. Bilmiyorum yani. En az üç like istiyorum arkadaşlar yani. Çünkü A S M R videosunda ben de çok rahatlıyorum yani. Eğlenceli olacaktır. Sonra onları tekrar sabun haline getireceğiz böyle avuç içimize göre. Göstereceğim hepsini size. O zaman hadi e, başlayalım. Şarkımızın adı Buz Patencisi arkadaşlar. Şöyle kamerayı biraz. Ha, tamam, cik cik de şurada arkadaşlar.
Çekemiyorum şu anda, burada gördüğünüz gibi. Şurada, pardon arkadaşlar. Böyle arkadaşlar gösteremedim pek ama siz görüyorsunuz kameradan, çok net olmasa da. O zaman hiç uzatmadan şarkıya başlayayım ben. Hmm. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bu arada hepinizin e, Ramazan Bayramı'nın çocukların dilinde Şeker Bayramı'nı kutluyorum. Bu da e, böyle sizlere bir sürpriz olsun Ramazan'a özel. Arkadaşlar bu arada e, bin olmak gerçekten çok istiyorum. Arkadaşlarınıza haber verirseniz daha da e, yükselebiliriz. otuz sekiz abonem var ve bunu daha da e, zirveye taşımak istiyorum. Arkadaşlar bu arada ben Derin Su'yla, Derin Su'yu biliyorsunuzdur eski videolarımda. Derin Su'yla barıştım. Küsmemiştik tam da, bir olaysızlık olmuştu. Ama Derin Su'yla barıştık ve biz onunla bana özel bir kanal açtık. B F F diye. Benim abonelik kısmından abone olursanız çok seviniriz. Daha üç abonemiz var. Çoğalmak istiyoruz arkadaşlar gerçekten. Öyle yani. Abone olursanız çok sevinirim. O zaman görüşürüz.